Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox hesabı nasıl açılır, nasıl kayıt olunur yani ve nasıl giriş yapılır tekrardan onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu videoyu da önceden çekmişim böyle tam iyi anlatamamışım gibi, bir de 2 yıl falan olmuş, belki yeni bir şeyler gelmiştir. Bir de orada giriş yapmayı göstermemişim. O yüzden bir de tazelemek istedim videoyu böyle. Nasıl yapılacağını şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Roblox kayıt olmak için ilk başta Roblox yazdığında şöyle bir şey çıkıyor ya da indirdiniz mesela telefondan böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi buraya bir doğum tarihi girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli değil bu. Yani kendinizinkini de girebilirsiniz. 13 yaş altı şey oluyor mu herhalde bilmiyorum ama 13 yaş altı kısıtlama olabilir. Tam bilmiyorum ben de, yok herhalde öyle bir şey ama olsun. 13 yaş altı falan diye gösteriyor. Kısıtlama tam var mı bilmiyorum. Ha, böyle girebilirsiniz mesela. Kendinizinkini de girin, çok bir şey olmaz. Bir tane username yapacaksınız şimdi. Yani kullanıcı adı. Kullanılmayan bir tane bulmamız gerekiyor. Bu da gerçekten zor bir iş. <laughs> Çünkü oyunda 2-3 milyar kullanıcı falan vardır herhalde ortalama. Her adı almışlar. Demin terliksiz hayvan diye bir şey denedim. Olmadı mesela bakın. Terliksiz alt dire koyalım. Hayvan. Bakın. Terliksiz hayvanı kullanmışlar. Kim kullanıyorsa bu ismin kim neden kullanır ki? Bakın bu şöyle yaptık. 1 koyduk mesela. Şöyle bakın bu da kullanılıyor. Şurayı 9 yapsak. Bakın bu kullanılabiliyormuş mesela. Böyle işte kullanılmayan bir already using falan filan diyorsa şöyle yapalım bakın mesela. Şöyle diyorsa kullanımda demekmiş. Başka biri kullanıyor. Yani başka bir şey eklemeniz gerekiyor. Mesela şöyle Y ekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir 5 ekleyeyim. Evet, şimdi bir şifre bulmamız gerekiyor. En az 8 karakter olması gerekiyor. Güvenli bir şey seçerseniz iyi olur. Böyle Robux falan harcarsanız çalma olasılıkları yüksek. O yüzden mesela ne diyebiliriz bilmiyorum. Bir şeyler diyelim. Bakın mesela. Bunu aklında tutmanız önemli, yoksa giremezsiniz bu arada. Bu önemli bir yer. Bir yere yazın. Çünkü önemli bir şey bu. Şifre tekrar hesaba girmeniz için. Öyle aklınızda tutabilecek bir şey yazın. Bakın mesela. Şöyle yazayım bir şeyler. Yazıyorum. Ha, müthiş yazdım. Şimdi buradan çok da önemli değil zaten, şifreyi hatırlamıyorum bile. Zaten öylesine hesap açtığımız için. Bakın şöyle bir şey attım mesela. Şimdi buradan kız mısınız erkek misiniz falan onu seçiyorsunuz. Evet, bu şekilde hesabımız açıldı. Açılıyor şu an, yükleniyor.
Evet, şu an ekran psikopata bağlı. Bir dakika. Ha, tamam. Şimdi hesabım açıldı, görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şifreyi değiştirmek istiyorsanız falan eğer bakın hesabımız burada. Şifreyi değiştirmek istiyorsanız burada ayarlara giriyorsunuz. Bakın şuradan şöyle. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar şifreyi değiştirmek için bakın mesela şurada bunu değiştirme yeri var. İlk baştaki kendi koyduğunuz şifreyi yazıyorsunuz buraya mesela. Hatırlamıyorum. Şöyle yazdınız. Ondan sonra yeni şeyini yazıyorsunuz. Yeni koyacağınız şifreyi yazıyorsunuz. Ondan sonra bir daha aynısını yazıyorsunuz. Sonra update'e basıyorsunuz ve o şekilde yapıyorsunuz. Ben şu an az şifre en az 6-8 saniyedeydi ya, ben 6 yazdığım için olmadı mesela. Ondan sonra buraya e-mail adresi ekleyebiliyorsunuz. Hesabınızın mesela şifresini unuttunuz. Kurtarmak için e-mail önemli burada. Ondan sonra şimdi bir daha nasıl şey yapılacağını şey yapayım bir de size. Evet, nasıl şey yapılacağını şey yapayım. Çıktınız mesela şimdi arkadaşlar, hesaptan çıktınız. Şimdi geri nasıl giriş yapılacak onu göstereceğim. Bu hesabı olmayanlar için. Şimdi hesabı olanlar girmek için böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Evet. Ondan sonra buraya deminki mesela terliksiz hayvan hesabımızı yazıyorsunuz. Mesela ismi neydi bizimkinin? Şöyle bir terliksiz hayvan herhalde. Terliksiz alt dire hayvan 5'ti. Herhalde öyleydi. Sonra şifreyi yazıyorsunuz mesela. Ondan sonra şifreyi de yazdıktan sonra login'e basıyorsunuz. Evet, yanlış. Şifreyi yanlış yazmışım. Hatırlamıyorum, ondandır büyük ihtimalle. Siz doğru yazınca girer arkadaşlar. Hatırlamadım için attım. Evet. Neyse, şifreyi unuttuk. Hesap gitti mesela arkadaşlar. Daha bulamayız bunu. Bu şekilde isminizi yazdıktan sonra ondan sonra şifreyi de yazıp login'e basınca giriyor arkadaşlar. O şekilde yapabiliyorsunuz. Bu video buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.